Bağırdım sesimi, duyan olmuyor. Annem babam nerede, niye gelmiyor? Çaresizim, çaresizim, kimse halim bilmiyor. Yıkılmış İzmir üstüme annem. Sarmış bedenini annem yanına. Beni kurtarırken kıymış canına. İmkanım yoktur ki dönem önüme. Yıkılmış İzmir üstüme annem. Küçücük bedenimle çaresiz kaldım. Kapandı gözlerim, uykuya daldım. Bir şey istemem, annemi bulayım. Yıkılmış İzmir üstüme annem. AFAD'dan yardımlar bana uzanır. Gözlerimde yaşlar toza bulanır. Topraklar üstüme durmaz elenir. Yıkılmış İzmir üstüme annem. Annem olsaydı beni duyardı. İpeklerden yorgan yapıp sarardı. Bedenim buz gibi, yüzüm morardı. Yıkılmış İzmir üstüme annem. Doksan bir saattir beynim hep şoktu. Bağırdım, çağırdım, kimseler yoktu. Nurya çok üzgün, gözlerim aktı. Yıkılmış İzmir üstüme annem.
Adım oldu benim Prenses Ayda. Kalsın ismimiz şiirde, dualarda. Yitirdim annemi, babam yanımda. Yıkılmış İzmir, üstüme annem. Yıkılmış İzmir, üstüme annem, annem. Şiir Nurya Vural.